Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere spagetti yarnın ribbon ipiyle hazırladığım tığ işi örgü kapaklı clutch çantamızın yapımını tarif edeceğim. Çantamızı şöyle yakından görelim. Ön kısmı bu şekilde. Arka kısmı, kenarları. Böyle burada bir çıt çıtımız var. İçerisi de oldukça derin. Yapım aşamasını, ölçüsünü detaylı olarak sizinle paylaşmaya çalıştım. Umarım faydalı olur. Tarifimize geçelim. Çantamız için spagetti yarnın ribbon ipini kullanacağım. İpimizin dokusu yakından bu şekilde. Tığ numaram da 6 milim olacak. Öncelikle krem rengimle şöyle alıyorum. Sihirli halka yapıyorum. Aramızda yeni başlayanlar varsa sihirli halka nasıl yapılır detaylı videosunu paylaşmıştım. Videomuzun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Sihirli halkamızı bu şekilde oluşturduk. Şimdi bu noktada bir tane zincir çekeceğiz. Fakat diğer rengimizi burada dahil edeceğiz. Hemen yavru ağzı rengimi alıyorum. Bu zincir çekeceğim noktaya yerleştiriyorum. Bakın bu araya koydum. Bir tane zincir çekiyorum krem rengimle. Sihirli halka içerisine batarak ilmek çıkarıyorum. 2 ilmeğim var, doladım. Sık iğne örüyorum. Tekrar batıyorum, ilmek çıkardım. 2 ilmeğim var, doladım. Sık iğne. Bu şekilde sihirli halkaya toplamda 5 adet sık iğne örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane sık iğneden sonra burada krem olan ipi, kısa kalan krem ipi çekebildiğim noktaya kadar çekip sihirli halkayı kapatıyorum. Şimdi burada son sık iğneyi yapmıştık bakın. Son sık iğneyi sökeceğiz. Burada iki ilmeği toplamıştık. Burada bu ilmeği söküyorum. Neden? Renk geçişi yapacağım çünkü. 2 ilmek tığımda. Burada hemen tığımın başına doluyorum. Yavru ağzımla tığımın başına doladım. Bu son iki ilmeğin içinden renk geçişi yapmış oldum. Yani son sık iğnede renk geçişi yapmış oluyoruz. Şimdi hafif ilmeğimizi esnetip örgümüzü çeviriyoruz. Örgümüzü çevirdiğimizde uzun olan krem ipi gizleyerek öreceğiz. Bu şekilde çevirdik. Uzun olan krem ipi gizleyeceğiz. İlmek esnetiyoruz. Burada zincir çekmeyeceğiz. Bu önemli. Zincir çekerek devam etmiyoruz. Şimdi geldik. İlk boşluğa batıp iki tane sık iğne örüyoruz. Bir yavru ağzı rengimizle ve 2. Bu köşede artırma yapmış olduk. 2 tane sık iğne ördük. Krem renkli ipimizi de gizleyerek örüyoruz. Sonrasında bir sonraki boşluğa batıyoruz. Bir tane, Sık iğne. Bir sonraki boşluğa batıyoruz. Tekrar bir tane sık iğne. Şimdi bu köşe bize üçgen olması için burada iki tane zincir çekiyoruz. Bir tane sık iğne ördük, iki tane zincir. Şimdi aynı boşluğa tekrar batarak bir tane daha sık iğne örüyoruz. Bir sonraki boşluğa yine bir tane sık iğne. Şimdi son boşluğa geldik. Bu son boşluğa iki tane sık iğne öreceğiz. Son boşluğumuz burası. Bu noktaya batıp 1, 2 tane sık iğnemizi örmüş olduk. Bakın üçgen şeklimiz oluştu bile. Tekrar şimdi burada önemli olan renk geçişi. Şimdi iki tane sık iğne örerek artırmayı yaptık ama ikinci sık iğneyi örerken renk geçişi yapacağız. Bakın tekrar aynı boşluğa batıyoruz. İlmek çıkardık. Bu kremden sonra yavru ağzına renk geçişi yaptığımız gibi iki ilmeğimiz var. Burada hemen krem renkli ipimizi alıp tığımızın başına doluyoruz. İki ilmeği krem renkle topluyoruz. Şimdi burada kremle ilmeğimizi esnettik. Örgümüzü şu şekilde çeviriyoruz. Burada yavru ağzını yine gizleyerek devam edeceğiz. Gelen ilk boşluğa yine iki tane sık iğne öreceğiz. 1 ve 2. 2 tane sık iğnemizi ördük. Bir sonraki boşluğa bir tane sık iğne, bir sonraki boşluğa yine bir tane, bir sonraki boşluğa yine bir tane sık iğne ördük ve burada geldik iki zincirlik boşluğa. Şimdi iki zincirlik boşluktayız. Bu boşluğa batıp bir tane sık iğne örüyoruz. 2 zincir çekiyoruz. Tekrar iki zincirlik aynı boşluğa batıp bir tane sık iğne örüyoruz. Sonra gelen sık iğneye batıp tekrar bir tane sık iğne, bir sonrakine yine bir tane sık iğne, bir sonrakine yine bir tane. Şimdi burada son kalan sık iğne var bakın. Yavru ağzı renkli duran zincir olmadığı için burada başak şeklinde duran nokta bizim son noktamız. Bu noktaya mutlaka batıyoruz. Ve iki tane sık iğne yapacağız. Burada başta ve sonda iki kere, ortada da yine iki zincir artırmamız var. Şimdi burada ilk sık iğneyi yaptıktan sonra ikincisine batıyoruz. İlmek çıkardık. İki ilmeğimiz var. Burada renk geçişi yapacağız. Bunun için de hemen şöyle yavru ağzını tığımızın başına dolayıp sık iğnemizi toparlıyoruz. İlmeğimizi esnetip örgümüzü çeviriyoruz. Şimdi burada krem renkli ipi gizleyeceğiz. Yavru ağzı renkli örmeye devam edeceğiz. Şimdi köşeye geldik. İki tane Sık iğne ki bu köşenin artması lazım. Bir sonrakine bir tane. Ta ki iki zincirlik boşluğa kadar burada hepsine bir tane batacağız. Kaç tane batacağız? 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğneyi tek olarak batacağız. Geldik burada iki zincirlik boşluğa bir tane sık iğne örüyoruz. 2 zincir çekiyoruz. Tekrar aynı boşluğa batıyoruz. Bakın krem ip de arada gizlenerek örülüyor. Bir tane sık iğnemizi ördük. 2 zincirlik boşluğa. Şimdi son sık iğneye kadar, buradaki son boşluğa kadar yine burada kaç tane tek sık iğne varsa burada da o şekilde tek sık iğne olacak. 1, 2, 3, 4, 5. 6. nokta bakın şu kısım olacak. Örelim. Hem görelim. 2, 3, 4 ve 5. sık iğnemizi de ördük. Burada saymaya hiç gerek yok. Mantığını anladıktan sonra çok kolay. Şimdi son boşluğumuza da burada batıp 2 tane sık iğne ile bitireceğiz. İlkini örüyoruz. İkincisini de batıp ilmek çıkarıyoruz. Burada krem renkle geçiş yapıyoruz. Krem renkle geçişimizi yaptık. İlmeğimizi esnetip şu şekilde örgümüzü çeviriyoruz. Yine burada ilk boşluğa hemen 2 tane sık iğne örerek başlıyoruz. 2 tane sık iğne öreceğiz. Yine diğer yerler tek devam edecek. Şimdi krem sırasındayız. 2 zincirlik boşluğa geldiğimizde de bir tane sık iğne, 2 zincir, bir tane sık iğne, yine 2 zincirlik boşluğa. Sonrasında bir tane sık iğne devam edeceğiz. Köşe noktasına geldiğimizde yine bu köşeler 2, ortada yine artırmamız aynı şekilde devam edecek. Bunu nereye kadar yapacağız? Çantanızın boyutunu ne kadar istiyorsanız o kadar sıra örebilirsiniz. Ben burada ribbon ip kullandım ama sizler daha ince ipler, daha kalın ipler, örneğin penye ip kullanabilirsiniz, makrome ip kullanabilirsiniz, koton bir ip kullanabilirsiniz ya da kağıt ip, rafya ip de çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şimdi burada şu boyutu yeteri kadar uzatalım. Ben kaç sıra ördüğümü de hemen sizinle paylaşacağım. Şöyle bakın. Diğer kısmı da bu şekilde. Yine bunu ben iki renk çalıştım ama sizler tek renkte çok rahatlıkla çalışabilirsiniz. Şimdi sağ ve solda artırma yapacağız. 2 2 batarak yine ortada da 2 zincir çekerek artırma yapacağız. Ve bu şekilde yeteri kadar üçgenimizi büyüteceğiz. Sonrasında birlikte devam edeceğiz. Burada toplamda 10 sıra örerek üçgenimi tamamladım. Şöyle ölçüsünü hemen söylemek istiyorum.
26 santim üçgenimin uzun kenarı. Burada sizler daha büyük de yapabilirsiniz. Ben burada 10 sıra ördüm ama başlangıçtan itibaren 10 sıra örerek tamamladım. 26 santim oldu ama sizler bunu daha büyük de yapabilirsiniz. Hatta daha küçük de yapabilirsiniz. Şimdi şöyle sıramızı tamamlayalım. Bu noktaya 2 tane sık iğne örüyorduk. Bu sırada yine batıyoruz. İkinci sık iğnemizi ilmek çıkardık. 2 ilmeğimiz var. Krem renkli tığımızın başına dolayarak hem renk geçişi yapıyoruz hem de bir sonraki sıraya geçmiş oluyoruz. Şimdi burada kenarlarda hatırlayalım 2 2 artırarak örüyorduk. Bir de orta kısımda artırmamız vardı. Üçgenimizi bu şekilde yapıyorduk. Şimdi burada üçgen artık kenara doğru uzamayacak. Yukarı doğru çıkmamız gerekiyor ve üçgen formunu korumamız gerekiyor. Bunun için kenarlarda eksiltme yapacağız. Yine orta kısımda aynı şekilde örmeye devam edeceğiz. Yapalım. Krem rengimize geçişimizi yaptık. Yine bu şekilde örgümüzü çeviriyoruz. Bu kez gelen ilk ilmeğe batmıyoruz. Bakın ilk ilmeğimiz burada. Bir sonraki ilmeğe batarak diğer rengi de tığımızın üzerine alıyoruz. Burada bir sonraki ilmeğe batıyoruz. Burada bir tane ilmek atlamış olduk. Zincir çekmiyoruz biliyorsunuz ve devam ediyoruz. Burada bir tane eksiltme yaptık. Şimdi krem renkle örmeye devam edelim. Buradaki zincirden önceki son sık iğneye de battık. Bakın burada yavru ağzı ipimi hafif çekiyorum. Eğer toplanma olmuşsa eğer şöyle mutlaka elimle el ütüsü yaparak devam ediyorum. Burada son sık iğneyi de battıktan sonra iki zincirlik boşluğa batarak bir tane sık iğne, iki zincir, yine aynı iki zincirlik boşluğa batarak bir tane sık iğne. Sonrasında gelen sık iğnelere de bir kez batarak devam ediyoruz. Sık iğnelerimizi örmeye. Ta ki uç noktaya kadar devam edelim hızlı bir şekilde. Orada dönüşü nasıl yapacağız? Hemen paylaşalım. Evet, burada son noktalara yaklaştım.
Bakın burada başak şeklinde duran son iki nokta var. Buradaki son başak noktası bizim batacağımız son nokta. Şimdi burada bu sırada eksiltme yapacağımız için başlarken bir tane eksiltmeyi zaten yapmıştık. Bir tane boşluğu bırakıp bir sonraki boşluğa batarak sık iğnelerimizi örerek başlamıştık. Burada nasıl bir boşluk bırakmışsak burada da yine bu sırada da bu sıra sonunda da son bir tane boşluğa dokunmayacağız. Yani şu son öreceğimiz noktaya dokunmayacağız. Buradaki son batacağımız nokta burası. Sık iğnenin arka noktası burası. Ve yine buradan krem rengimizle ipimizi çıkarıyoruz. Bu son nokta olduğu için renk geçişi yapacağız. Hemen yavru ağzı ipimizi buradan geçirip renk geçişi yapıyoruz. Tekrar dönüş aynı şekilde. Aynı şekilde örüyoruz. Sadece burada eksiltme yapmış oluyoruz. Şimdi başlarken yine ilk ilmeğe batmayacağız. Bakın burası önemli. Renk geçişi yaptım. Şu ilk boşluğa batmıyorum. Bir sonraki boşluğa batıyorum. Diğer rengi ipimi tığımın üzerine alıyorum. Bu noktadan ilmek çıkarıp sık iğne örüyorum. Burada yine bir eksiltme yaparak başlamış olduk. Burada eksiltirken aslında burada artırıyoruz. Ve bu şekilde düz çıkmış olacağız. Yine üçgen formunu koruyacağız. Üçgenimizin olduğu sivri noktaya geldik. Son sık iğnemize de batıyoruz. Şimdi burada öreceğimiz nokta aynı şekilde devam ediyor. 2 zincirlik boşluğa bir tane sık iğne, 2 zincir, tekrar aynı boşluğa batarak 2 zincirlik boşluğa bir tane sık iğne. Şimdi sonrasında yavru ağzı renkle örmeye devam edeceğiz. Ta ki buradaki uç son noktaya kadar. Sıramızın sonuna geldik. Şöyle baktığımız zaman beyaz noktalara iki tane başak şeklinde görünen iki noktamız var. Bu son noktaya bakın, batacağımız son nokta burası. Buradaki şu arada görünen başak noktasına batmayacağız ki burada bir tane eksiltme yapıyorduk. Şimdi renk geçişi yapalım. Krem rengine geçişimizi yaptık. Tekrar burada dönüşü sağladık. Şimdi gelen ilk boşluğa dokunmuyoruz. İkinci boşluğa batarak krem renkle devam ediyoruz. Bu şekilde bakın eksiltme yaparak bu dümdüz devam edecek. Bundan sonra yapacağımız işlem tamamen aynı. Artık kenarlar düz çıkmaya başladı. Kenarlardan birer tane eksilterek dümdüz çıkacağız. Yeteri kadar uzatacağız. Yine kaç sıra ördüğümüzü sizinle paylaşacağım. Düz bir şekilde örelim. Kenarlardan eksiltip orta kısmı yine aynı şekilde devam edecek. Parçamızı ördükten sonra diğer bir işlemi birlikte devam edeceğiz.